Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de nasıl para kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar günlük hediyeleri alıyorsunuz. Sonra ise ya biriktiriyorsunuz. Her gün girin arkadaşlar. Ondan sonra 200 bin olduktan sonra ise oradaki da, demin geçtik tabi. Burgeri alın. Buradan dümdüz gidip o gişelere gideceğiz. Oraya gidene kadar ben şarkıyla ilerleteceğim.
素晴らしい。おかわいいこと。
姉さんに触らないでください。エレンを返して。
自分の味は嫌いだな。
Evet arkadaşlar, geldik. Buraya geçtiğinizde sizden 55 dolar kesecektir. Bazen 75 dolar kesiyor. Yani oyun parası. Şimdi gireceğiz arkadaşlar. You has working ne diyor İngilizce. Oradan oraya gireceğiz. Ondan sonra her geçen içine 50 dolar yapacağız. Bazen olmuyor arkadaşlar. Onun için ya oyununuzda hata vardır ya da kasıyordur. Ve ya da bir iki defa yapın. Ondan sonra olur. Ben de öyle oldu. Hemen gelin. Bakın. Şuradan ben köşeye alacağım şimdi karakteri. Ha, girmedim. Ya da neyse girmeyelim. Buradan sıkışmış ama olsun. Neyse. Şimdi buradan da paramızı alacağız.
素晴らしい。おかわいいこと。
姉さんに触らないでください。エレンを返して。
自分の味は嫌いだな。
Evet arkadaşlar, şimdi çıkacağız oyundan ve <clears throat> hani levellerde birinci bölüm var ya, eğer auto clicker'ınız varsa daha kolay tabii ki de. Birinci bölüme basıyoruz. Buradan hemen bastık. Ekip challenge. Zaten buradan gaza bir de replay'a oturtturuyoruz auto clicker'ı. Ondan sonra açıyoruz. Bırakıyoruz. Zaten bir 15 dakika içinde bir 20 bin olur.
素晴らしい。おかわいいこと。
姉さんに触らないでください。エレンを返して。
自分の味は嫌いだな。
Evet arkadaşlar, buraya kadar da unutmuş olabilirim. <clears throat> Burgeri satın alırsanız size daha fazla para gelir. Başta çok yavaş olacaktır ama sonradan harcamazsınız, daha fazla para gelecektir. O çoktan oldu mu ya o kadar? 2-3 dakika. 5-10 dakikadır videodayız. Neyse arkadaşlar, ben size fazla tutmayayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.